Selam arkadaşlar, yeni bir PUBG bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Abi şöyle şu silahı ben bir alayım. Buradan mı geliyorsun? Kardeş bir dakika. Buradasın. Seni bir alıyorum. Ve ilk killimizle oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. 26 kişi var. 26 kişi demek kalabalık demek. Buradan iyi bir kille ayrılırız demek tabi. Sağlam çıkarsak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ana yere gidelim ya. Şu kısımlara bir bakalım. Adam geldi. Kardeş. Buradasın. Gel bakayım. Oha oha. Ya bir mermiyle bir can nasıl böyle kalabiliyor? Bir mermi attı adam ya. Vallahi adam bir mermi attı. Hızlı bir şekilde. Okey. Çok güzel. Şimdi. Bak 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 bak. Oğlum öl lan artık. Vallahi bot ölümsüz çıktı arkadaşlar. Onu hemen bir alacağım. Bir dakika. Çıldırırsın ya. Vallahi çıldırırsın. Okey. Aha motor geldi lan. O motor nerede durdu? İndiği yer burası arkadaşlar da. Bir dakika. Kardeşim sen gel buraya. Çok güzel. Tam bölgede şu an kaldı 10 kişi. Bizde kaldı 7 kill. Şöyle yavaş yavaş içeriye alsam diyorum ben. Kardeşim. Seni ben bir alayım. Aşağısı komple dolu. Bir dakika. Burası geliyor. Burası geliyor. Bir dakika. Oğlum. Benim yolum bir şekilde. Aha adam burada. Birinci baygını aldım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kardeşim. İkinci baygını aldım. Okey. Güzel oldu. Şu an iyi oynuyoruz arkadaşlar. Gel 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 gel. Tamam abi. Şunu şöyle atsam, şunu da atsam. Abi gelenler var. Demin burası boştu. İki loot yaptık. Adamlar geldi. Kardeşim. Ortaya açamazsın. Gel bakayım buraya. Tamam. Lan oğlum. Dışarıdan da geliyorlar.
Bir dakika. Lan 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 lan. Bittin sen şu an. Hadi bir bomba. Haydi haydi haydi. Alacağım seni, alacağım. Bir de mutantla mı sıkıyor ya? Tut bakayım bir şunu. Bak. Bir dakika. Oynayacağım artık sana ya. Senin zaten bir canın da kalmadı. İçeriği çok boş bıraktık arkadaşlar. Hemen şöyle bir oraya giriş yapalım. Geldim geldim geldim. Oo, buralar. Abi burası sürekli artıyor yalnız, fark ettiniz değil mi? Kardeş. Ne yapıyorsun? Oğlum hiç mi ses kasmıyorsunuz lan siz burada? Dışarıdan mı geliyor? Vallahi orada bir ses aldım, bir dakika. Dur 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 dur. Adamı duydum. Yakaladık mı? Değer mi? Değdi bence, her türlü değdi kardeşim. Çok dolanıyorum be. Bu kadar neyi arıyorsun yani? Şöyle yapalım. Abi bir M4'e geçiş yapalım artık ya. Oo, oraya da geliyorum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Orayı boş geçmeyelim arkadaşlar. Hemen orayı da alacağız. Geliyorum. Çok da gaza gelmeyelim tabi de. Adamı gördüm. Şu binada. Tamam. Bombam var. Bombam var, bombam var. Dur kardeş. Lan oğlum nereye bakıyorsun lan? Şunu tut bakayım bir. Hadi ya. Bir tane yedin yine. Yine yedi ya. Ya bombayı sen biraz zor atarsın da. Bir dakika yalnız şu moliyi bak ben görmedim. Hadi bakalım çık bir yerden. Aşağı nasıl iniyorsun kardeşim? Öleceksin ya. Ya abi ama artık senin ölmen gerekmiyor mu? Molotof yemedi mi arkadaşlar bu ya? Molotof yemedi mi bu? Ya ben vallahi öldü de abi çok uzak yerden atıyorsun be oyun ya. Ulan son adam orayı vursak var ya. Perperişan edeceğiz ya. Perperişan edeceğiz orayı. Allah, burada adamlar var. Bir dakika. Vallahi adamlar var arkadaşlar. Tamam, o gelemez artık.
Kardeşim sen gel. Buradasın. Çok güzel. İkinizi de temiz aldık. Çok güzel oldu. Biraz bana loot getirmiş misinizdir diyeceğim. Yok arkadaşlar, bunlar kendine ayırıyor. Bunlar nasıl bana loot getirecek? Ama şu adamın loot'u iyi de. Onun loot'unu nasıl alırız biliyor musunuz? Onun loot'unu şöyle alırız galiba. Bir dakika. Kafamdakini yapabilirsem. Kafamdakini yapamayacağım muhtemelen de. Yaptım, tamam. Tamam, çalışıyor ya. Kafayı çalıştırıyoruz ya. Oo! Taş gibi oldu bu arada. Arkadaşlar bu arada sizden tek ricam bir tane beğeni bırakmanız. Kanal şu an çok inişli çıkışlı. Gerçekten ilerleyişi ben de şu an kestiremiyorum. Aleykümselam kardeşim. Ya bırak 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 bırak. Tamam tamam, özür özür özür. Özür diliyorum, özür diliyorum, tamam. Sakin ol. Sakin ol aslan ya. Gerçekten bu toplara hiç girilmez. Adam hiç göstermiyor. Ultra derecede pusuyor. Yani bir kişiye odaklanırsam çok kill kaçıracağım. Bırakalım kalsın burada. Lan lan lan. Allah Allah. Bahut Yari, Bahtiyari diye okudum adamın adını. <laughs> Adam tek başına takılıyormuş. Hemen usuldan şöyle bir neyin var neyin yok bir bakalım. Tamam. Tutamak iyi oldu şu an. Güzel. Ama çok da kasmadı ya. Adam var. Adam var. Allah. Antonio. Adamı aldık arkadaşlar da. Lan oğlum dur, adam arkada da biri var. Bu gitsin. Antonio arkadaşımızın takım arkadaşı yok mu ya? Bak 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 sen. Tamam. Hadi hadi lan. Sen ne yapıyorsun kardeş? Bu takım galiba artık temiz bir takım. Burada adam olacağını düşünüyordum demiştim size arkadaşlar. Çünkü hissettim bu kadar. <laughs> Haydi haydi ver ver, güzel güzel. Abi bir tamamen şunu almışım ya. Neyse çok lootla uğraşmayacağım. Hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Köprüden karşıya geçmemiz lazım. M24'te geçiş yapalım mı, ne diyorsunuz? Bak iki el ateş etti gitti çocuk ya. Adam kalmadı haritada. Vallahi adam kalmadı. Haydi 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 artık göster kendini.
Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Kanka konuşur musun ya?
<laughs> اوعى يسقطك، اوعى.
Allah, bunlar iki arkadaşlar.
Our vehicle is smoking.
Abi öl artık, öl Allah aşkına öl artık ya. Ne kadar daha ne yiyebilirsin ki? Ne yiyebilirsin ki daha? Gerçekten inanmıyorum. Vallahi öldü dedim ya.
فنشته فنشته.
Ya ikidir ölüşlerime baksanız ya arkadaşlar ya.
معاه M4 ثلج مطول.
Allah Allah. Kask, headshot, body shot diyebileceği tüm shotları yedi adam ya.
هيك هيك. يزتني يا زلمة.
Yok abi yok. Bugün bizim şansımız yok arkadaşlar. Bugün bize win yok. Bugün böyle olsun. Gerçekten yapacak hiçbir şey yok. O 23 kill aldık. 32 kişilik hasar. Bir önceki oyunda 15 kill almıştık. Orada da bir garip öldük. Yani ölmüyor adamlar. Ya da ben artık çok az mı mermi atıyorum da adamlar ölmüyor bilmiyorum. Sorun muhtemelen bendedir ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bay bay.